Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gaster Vegas oynayacağız yine. P U B G çektik için internet yok. İnternet kesildi. Ondan çekemeyeceğim belki bu videodan sonra. Ya niye gidiyor bu görüntü? Belki biraz sonra bu videodan sonra çekerim arkadaşlar. Yani şu, bu videoda planlarım şu. Arkadaşlar ben şu görüntüyü nereye alsam? Şuraya alsam olur mu? Hatta tam ortaya şöyle. Yok şaka tabii ki buraya alacağım. Öbür türlü şurada da yani şu koyduğum normal koyduğum yerde de şey oluyor. Sıkıntı çıkıyor. Ben yanlış yere gidiyorum. Ama X X Tentation. X X Tentation. X X Tentation. Ne korkuyorsun lan İbrahim? Arkadaşlar X X Tentacion'un X'ini buldum. X X X X X X X X X Tentation. Gel lan dövüşe var mısın? Hmm, hmm. Ya ne yapıyorsun? Evet şu an benim altıncı sınıf bir velet olduğumu öğrendiniz. Avracı. Dön dön. Evet bununla da ön kaldırmazsın. Ne yapıyorsun lan Noel Baba? Güya yılbaşı güncellemesi gelecekti buna, gel getirmedi. Ler. Uf uf motor drift'e gel. Ee, havaalanına gidip ve hatta ilk bir polise falan bulaşalım. Şöyle etrafa etrafa etraf etraf etrafa falan manyak manyak sıkalım diyecekken bakın şimdi yol atladığım anda öldüm. Hayret. Bir dakika, şöyle beş yıldız falan polis yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Aha bak, aha bak, aha bak, bunlar net beş yıldız ben. Şunu alayım ben bir. Alayım abi heylan. Abi heylan bin şunu abi heylan. Yavaş yavaş abi heylan, ara sokaktasın. Tamam bindik mi buna? Şimdi sık bir etrafa. Oldu. Tamam şimdi görevimiz tehlike. Evet şimdi devam drift geçirir. Burada oyalan. Gel kanka seni bir yönünü şaşırtayım. Şöyle feleğini şaşırtayım seni. Yeah boy.
Gel lan çift yıldız beyinliler. Kırıksınız siz, beyniniz yoksun, bunu biliyorsunuz. Ya üç yıldız olalım. Lütfen artık üç yıldız olalım. Öl bir, öl bir, öl bir, öl bir, öl bir. Onun. Öl bir, öl, öl, lanet olsun öl. Uf, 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 adama bak. Ne vurdu? Buna gone. Pull up gone. Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar benim takipçilerim. Ya bir çekil kardeşim ya. Al arabayı sıkıştırdın geri zekalı. Burada beni ki... Oğlum tırman. O pompalıyı sokarım sana. Aa, bir dakika. Bin bin geri bin at. Hocam patlasın altındaki Ferrari. Al öldün geri zekalı. Bin bin. Bin çocuğum, nereye çıkıyorum, bin lan. Al öldün al. Al öldün. Öldün al. Al param gitti benim. İnternet de yok. Paramı götürdüm benim. Kırık. Ben o şeyi bugün göstermem lazım. Zaten gösteremezsem büyük olasılıkla bunu yayınlamam. Ama arkadaşlar belki gösteririm, bilmiyorum. Evet, net gösteririm arkadaşlar. Yani netlemeyeyim de şu an. Yani gösterme ihtimalimiz biraz var. Şu kenardakini gördünüz siz. Evet. Evet sıçtık. Acaba sen direksiyon çevirmeden nasıl hani dönmeye bekliyorsun? Şimdi bir, bir polis gelecek. Biz onu öldüreceğiz. Sonra direkt mi olur be mübarek insan? Direkt mi olur, bin şuna. Bebek bin şuna. Önüme ge- ne geçmiş? Ya mal dön artık. Şöyle biraz şöyle sol. Şu polislerden bir kurtulayım. Kurtulamayacağım büyük olasılıkla. Oh no. Of.
Kanka gel dibime yani. Oğlum adama bak, tata tata diye götür. Aa bu ne lan? Adama bak, öldürdü gitti. Adama bak. Hocam iyi de polis yani alıp hapse atması lazım. Bu direkt öldürdü. Hayır keşke araba gibi bir şey olsaydı. Vardı arkadaşlar, şu arkadaşı artık tanımış olmalısınız. Yani her videoda bu kameranın önüne geçiyor na böyle. Yani benden çok parmağımı görüyorsunuz. Birazcık araba mı satsak ama o şey hmm, kanka bu hala şey de polis var. Bir dakika, acaba bu benim kaza yaptığım yerde bir de çıkar mı? Hiç çıkar mı? Bakın burası kırılıyor. Sonra biz aşağı düşünce dedi Tokyo ya ya biraz da koptu konuştu. Seviyor bizim Tofaş. Michael'ın arabası var şu an arkadaşlar. Hayır polis bulabilsem gideceğim sataşacağım. Ama onu da bulamıyorum. Aha buldum. Bulamam dediğim anda bulmam. Sıfat. Oğlum sıkma lan, sıkma sıkma. Sıkma bak. Benim bombam yok mu? Oha. Oha patlat şu arabayı. Patlat arabayı. Arabayı patlat. Arabayı patlat. Salak arabayı patlat. Arabayı yap. Ha, öldü. Aha tamir. Araba tamir al. Al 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 bu patlar şimdi. Hmm. Arkadaşlar para kalmadı. Para o sorun. Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Bir dakika, niye biz hep burada doğuyoruz? Böyle para çok. Kalbine sıktım ölmüyor bu arada. Neyse polis geçerse hani böyle bir yıldız falan atar. Ayarlardan bunun acaba hani, hani polis aç falan yok mu? Oo bu ne lan?
Oo, çok garip şeyler var burada. Kapat. Yok ki ya. İşte bu çok sorun ediyor bana. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah rızası için koş. Çarpma yok mu? Bir dakika, ben yanlış yöne mi gidiyorum bana? Al beni hocam. İmhana gireceğiz. Ablanın kafasını yardıktan sonra bir silah ateşlediğim ve benzin parası yemeden gidiyoruz. Dediğim anda arabanın arkamdan ayrılması. Sık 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 sık. Bütün arabalar coşuyor şu an. Oha! Oo! Drift filan atıyorlar. Dön. Bir dakika, drift attıracağım. Buraya girebiliyor muyuz diyeceğim de girilmiyordur değil mi? Ama giriliyor herhalde. Kraliyet işareti var. Burası mı acaba? Bir dakika, yukarıda bir yer var. Bir gitsek mi arkadaşlar oraya? Ama çıkamayız ki, çıkamayız. Cık, çıkamayız. Helikopter gibi bir şey lazım olacak oraya çıkacaksın. Hmm. Polis yok mu hiç? Polis Allah için bir polis yani. Hoş, kaç saattir sıkıyorum bir beş yıldız bir polis yani. Ya neden ben po- her polis dediğim anda bir polis çıkıyor? Ve polis hız kurallarına uymuyor. Sen nasıl polissin be mübarek? Gel lan. Hocam. Aa, para çıktı. O bizim yaşam hakkımız. O olunca yaşayabiliriz. Alsana, geri gel, geri gel. Evet, aldık. Şimdi sık adamları falan sık. Evet, çift yıldız. Arabayla çıkmadım. Araba ver bana. Araba araba. Düt düt. Şuralarda ne var acaba ya?
Biz oraya doğru kaçsak acaba? Hayır. Oh no. Ah tamam. O polis niye? İn arabadan. Araba niye? Bin, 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 bin. Şimdi çekil, çekil, çekil. Onlar şimdi ar o arabasız. Bu demiştim ben size. Ha şöyle bir. O hızlı mısın bebek? Ben de diyorum bu polisler neden bu kadar hızlı bana ulaşıyor? Aha kaç tane polis öldürdük lan biz? Dakika şöyle ben bunu dört yıldız yapıp da. Hayır. Oy fake'a bak. Fake'e bak. Fake'e bak. Gel lan gel. Ne yapacaksın? Hayır ne yapacaksın be polis. Metropolis yazıyor. Sen Paris'tesin salak. Sağlık paketi. Ya bir saattir bir adam yakalayacaksınız. Acaba kendilerinden mi sanıyorlar beni de bu kadar peşimdeler? Ya, ya. <clears throat> Neyse bin. Bin. Ama tamam. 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 Ezildi. Ezilmemiş. Öl. Öldü. Öl, ölmedi mi? Yedi canlı mısın oğlum sen? Araba geçti üstünden. Yedi canlı adama bak. Vallahi vallahi. Kanka kullan. Oh sonunda kurtulduk. Üç elmas. İn, in, in koş, in koş. İn koş, araba lazım. İn koş. İn, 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 in. Bir dakika. Ko o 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 o. Hmm, hayır. Git geri, git geri, git geri, buradan kaçabilirsin. Oğlum özel harekat falan geldi. Bas, bas. Çıkarsın hadi bas. Bas, online bas. Hala o beş yıldızdaki araba gelmedi değil mi? Ver. Gir. Oh tamam, rahatız artık. Aa arkadaşlar beş yıldız yaptık. Şimdi çok zor yalnız bizim bunlardan. İki kişi olmuşlar, beni ittiriyorlar.
Boğaz. Aha tamam, kurtulduk. Veya kurtulmadık mı? Kurtulmadık. Bir dakika, sağlık kitim var. Tamam, devirdim bunları. Bir dönsen. What the fuck? What the fuck? Bakın arkadaşlar, alacağımız araba bu beyaz araba. Beyaz araba. Hayır. Hayır. Gözümün önünde gitti. Oh no. Atey. Vay bay arkadaşlar. Ben biraz ağladıktan sonra P U B G çekerim.